Canlarım benim, hoş geldiniz spiritüel kahve falına. Umarım iyisinizdir. Aklınızda ne niyet varsa, ne düşünceniz varsa düşüncelerinize cevap olması dileğiyle hepinizin niyetine kapattım fincanımı. Bakalım neler bekliyor sizleri, fazla bekletmeden başlayacağım falıma. Şimdiden teşekkür ediyorum ama yorum ve beğenileriniz için, önerileriniz için çok teşekkür ederim. Sağ olun. Evet. Büyük bir incir yaprağı ile birlikte bir incir meyvesi var. İncir bol şey bilgelik, pardon, bolluk anlamı da var da bilgelik daha ziyade ağacı burada yaprağı da çıktığı için bilgelik ağacı meyvesi de var. Bilginizin meyvesini alacağınız, yani bir bilgi sahibi olduğunuz bir konuda mesela kazanç elde etmeye başlayabilirsiniz. Belki hani kendi kulvarında çalışmayanlar için özellikle söylüyorum. Kendi branşınızda çalışmıyorsunuzdur, yani ülkemizde mevcut hepsi felsefe mezunları biliyorsunuz, işte itfaiyecilik yapıyor, memurluk yapıyor vesaire. Kendi bilginizin karşılığını alabileceğiniz bir alanda çalışmaya başlayabilirsiniz veya bir konuda yine sırf bilginizle, bilgeliğinizle hareket ettiğiniz için oradan bir meyve elde edebilirsiniz. Zor bir durum karşısında bir krizi fırsata çevirmek olabilir. Böyle bir durum yaşanacak. Bana kalırsa daha ziyade bu ikincisi. Yani bir krizden, zor bir durumdan soğukkanlı ve bilge davranarak oradan meyve elde edebileceğinizi düşünüyorum. Bir böyle gizemli bir şey var. Mağara kapısı gibi bir kapı ve çok belli belirsiz. Yani silik açıkçası böyle bir yerin altındasınız. Yani bu şey olabilir. Bir durumda şu an uğraştığınız yani bir olayın bazen böyle başımıza neden geldiğini anlamayız ya. İçinde bir hikmet vardır, bir şey vardır, bir mesaj vardır ama anlayamayız, yani sınav gibidir. Sadece illaki bir şey olduğunu hissederiz içinde ama ne olduğunu anlayamayız. Bu insanlar için de geçerli olabilir. Yani çok zor bir patronunuz veya çok zor bir işte aileniz olabilir. Yani bilirsiniz o kişi ya da o durum sizin sınavınız ama oradan almanız gereken mesaj nedir bir türlü bilemezsiniz. Gizemlidir. Bunun da böyle bir şey olduğunu düşünüyorum. Sadece kapının aydınlık, sanki içeriden ışık saçar gibi, tersine karanlık olması gerekir ya mağara kapısının. Böyle bir şey içeriden ışık sızarmış gibi olduğunu söyleyebilirim. Yani böyle bir kapının civarında, böyle alt tarafında çıkmışsınız. Çevrenize iyi baksanız, hani o yaşadığınız durumu iyi analiz etseniz, oradan gerçekten böyle verimli bir mesaj alabileceğinizi düşünüyorum ve kapının ağzına yakınsınız aslında. Bence uzun zamandır uğraştığınız bir sıkıntı veya sizi zorlayan bir durumdan artık mesajı almak üzeresiniz. Yani dersi aldığınızda da zaten o bitecektir artık, tekrarlanmayacaktır 4-5 güne kadar olumsuz bir durum yaşanabilir. Çevrenizde, iş veya arkadaş çevrenizde böyle bir ortam, insanların birbirinden bağımsız ama bir arada oldukları bir ortam. O yüzden ya arkadaş, sosyal çevre veya iş çevresi, bir bağınız yok çevrenizdeki insanlarla. Fakat burada bir kişi ortaya böyle bomba gibi bir şey atıyor. Yani bir şey yapıyor veya bir şey söylüyor. Diğerleri de böyle ona karşılık, yani bir anda herkes girdaba kapılmış gibi o olayın etrafında dönmeye başlıyor. 4-5 güne kadar böyle bir şey yaşanacak. Bu olumsuz, biraz böyle ortamdaki yani gerginliği çoğaltacak, birikmiş şeyler de gün yüzüne çıkacak burada. Belki hani ufak tefek alttan aldığınız iletişimsizlikler, işte görmezden gelinen, üstü kapatılan problemler, bu vesileyle hepsi böyle açığa çıkacak. Yani bir girdaba kapılmış gibi herkes bu olayın etrafında böyle birbirini kovalar gibi açıkçası. Böyle bir şey yaşanacak. Siz bu ortamdan uzaklaşacaksınız. Bu olay vesile olacak. Yani bu olay ya sizin için bardağı taşıran son damla olacak, memnun olmadığınız bir ortamsa, veya memnun olduğunuz bir ortamsa da bu olay yaşandıktan sonra oradan uzaklaşmak isteyeceksiniz. Ama aynı zamanda yani bir yolda beliriyor önünüzde. Bu olay hem oradan uzaklaşmak istemenize vesile oluyor, hem de gideceğiniz yeri de karşınıza çıkaracak bir olay olarak görünüyor. Yani size otomatikman bu başka bir yol açılıyor bu olumsuz durum karşısında. Sanki oradaki o kavgalı girdaplı hareket bir anda böyle bir toz bulutu gibi bir yol açıyor ve uzanıyor önünüzde. Kayalık bir yerden, dağlık bir yerden gelen bir atlı var. Yani hatta iki kişi gibi çıkmışlar. Yani böyle bir atın üstünde, bir devenin üstünde sanki iki figür biraz uzakta ve belirsiz görünüyorlar ama yola çıkmışlar. Yani var mı böyle uzakta, dağlık taşlık bir yerde veya gelmelerinin zor olduğu bir durumda, hani o yüzden de böyle dağlık taşlık kayalık çıkmış olabilir. Gelmeleri çok zor, imkansız görünen iki kişi olabilir bunlar ama yola çıkmışlar. Yani bir ilk adımı atmışlar. Yokuş yukarı çıkar gibiler üstelik. Yani zor, yolları zor ve uzun açıkçası. Ama bir kez adım atılmış, artık er geç yani gelecek bu. Hani istediğiniz bir şey böyle at veya deve üstünde çıkmaları sizin için kısmet, yani gelmelerini istediğiniz insanlar veya kısmetler diyelim onlara, bir insan eliyle gelecek kısmetler henüz uzağınızda olsa da en azından yola çıktığını bilin.
Üç kişi çok enteresan bir şey yakalıyorsunuz ama yakaladığınız şeyden kendiniz korkacaksınız. Yani <laughs> yakaladığınız fırsattan <laughs> tam olarak nasıl biliyor musunuz? <laughs> Sanki böyle hani balık tutarken insanların başına gelir ya, olta birden ağırlaşır da böyle çekersin, hayvan gibi bir şey çekemezsin kocaman. Yani balık mı çıkacak oradan, deve mi çıkacak belli değildir, böyle balina mı çıkacak. Hani bir kişi önde çıkmış, iki kişi de onun arkasında sanki böyle ona destek verir şey gibi, ip, halat çekme oyunu vardır ya. Yani üç kişi böyle yek vücut olmuşsunuz, sanki bir ipe asılmışsınız ve ip böyle olta gibi gerçekten yukarıya kalkmış, ucunda devasa bir şey var. Ne olduğu belli değil yani balık diyemeyeceğim ama biraz böyle belirsiz bir figür. Gerçekten hani bir sadece güzel, etrafı aydınlık, yine bir kısmet olduğunu söyleyebilirim. Hani böyle ufak bir şey elde etmek amacıyla bir olta sallarsın da kocaman bir şey çıkar ya da birinin ağzını arayayım da böyle hani bir olay öğrenmek istersin, bir olayın iç yüzünü öğrenmek istersin, bir sırrı. Birinin ağzını yoklayayım dersin, o da sanki dünden anlatmaya razıymış gibi içinde biriktirdiği ne varsa öyle bir anlatır ki yani duydukların karşısında sormaz olaydım dersin. Hani o kadar çok büyük şey, ummadığın şeyler duyarsın ki bu ona benzer bir durum. Yani bir elde edeyim derken devasa bir şey karşınıza çıkıyor. Hiç hani bu kadarını ben bile ummazdım deyip ne yapacağınızı şaşırabilirsiniz. Böyle bir durum. Güzel ama yani aydınlık bir şey. Var mı aranızda böyle hani yeni iş kuranlar, belki ya günde iki tane satsam yeter falan dediğiniz bir şey. Belki de ilk günde bir bakarsınız yetişemeyeceğiniz kadar sipariş alırsınız. Yani neye uğradığınızı şaşırırsınız. İki kişi de takviye olur. Böyle toplamda üç kişisiniz zaten. Ürkerek bakıyorsunuz yani yakaladığınız şeye. Aynı durumdan yani aynı olaya maruz kalan veya aynı şeyin içine beraber giren iki kişiden bir dönüşüyor, yani biri güzel bir mesaj çıkarıyor diyelim, diğeri pes ediyor. Böyle bir kelebek düşünün, yarı kanadı yok, yarısı yanmış, kül olmuş, diğer yarısı işte kelebek kanadı, yani tırtıl kelebeğe dönüşmüş. Sanki tırtıl bir cendereye girmiş de oradan çıkarken bir kanadı kelebek, diğer kanat yok olmuş. İki kişisiniz, aynı duruma maruz kalmışsınız. Biriniz güçlenirken diğeri pes ediyor bu olay karşısında. Bu tarz bir şey olabilir. Ve bir ilişkiyle ilgili olabilir, duygusal bir ilişkiyle. Hani bir taraf ne bileyim bu ilişkiden veya ayrılıktan işte dersini çıkarmıştır, değişmeye, dönüşmeye yol almaya başlamıştır. Diğer taraf tam tersine O ilişkiden sonra hayatında kimseyi almamaya başlamıştır. Tamamen kendini kapatmıştır duygusal ilişkilere. Bu tarz bir şey yani iki kanattan biri bambaşka bir şeye dönüşürken diğeri kendini yok etmeye, imha etmeye, yani biri kendini var etmeye, daha doğrusu biri yok etmeye uğraşır vaziyette çıkmış gibi görünüyor. Dilerim siz kelebek olan tarafsınızdır. Değilseniz bunu bir düşünün. Özellikle yani benim hissettiğim burada duygusal ilişki. Hani daha önce yaşadığınız bir ilişki, ayrılıkla sonuçlanan bir ilişki örneğin. Dediğim gibi belki karşı taraf buradan alması gereken mesajları aldı ve artık ilişkilerinde daha başarılı belki derslerini aldığı için. Ve eğer yanan taraf sizseniz belki de o ilişkiden sonra onun yıkımından kurtulamadınız. Hayatınıza yeni birisini alamıyorsunuz. Tamamen soğudunuz insanlardan vesaire. Böyle bir şey olabilir bu. Dediğim gibi eğer yanan kanat tarafındaysanız bir işin ya da bir durumun, bunu bir kez daha gözden geçirin. Belki de mesajı aldığınızda siz de bambaşka bir şeye dönüşebilirsiniz. Bolluk, bereket çok hayatınızın merkez noktasında, yani temel ihtiyaç noktasında. Hani bolluk, bereket derken biz böyle lüks içinde yaşamayı falan algılıyoruz bazen ama öyle değil. Aslında bolluk, bereket içinde yaşamak hani her daim aynı devamlılığını sağlayabilmek olan şeyin, aşınızın devamlılığını sağlayabilmek, işinizin devamlılığını sağlayabilmek, bu tarz bir şey. Ve burada çok merkez bir noktada, temel bir noktada, hani nasıl diyeyim, evdeki tencerenin kaynaması, yani bu kadar temel bir konuyla ilgili bolluk, bereket arttırma çabası içinde görüyorum ben size. Böyle bir aş pişirmeye çalışıyorsunuz, daha doğrusu bir tencere kaynatmaya çalışıyorsunuz, başında çıkmışsınız. Hani bunun devamlılığını, bereketini sağlamaya çalışıyorsunuz. Elinizde olan şeyi korumaya ve arttırmaya çalışıyorsunuz. Bu da dediğim gibi böyle lüks ihtiyaçlar ya da hani olmayacak şeylere özenmek değil. Var olan en temel şeyi korumaya çalışıyorsunuz yani. Dolayısıyla maddi anlamda bir darboğazda aslında olabilirsiniz. Bu şey gibi kaynamaya başlayınca yemek, altını kısmak, idareli kullanmak, o ateşi nasıl olsa kaynıyor. Böyle bir mantıkla hareket ediyor olabilirsiniz. Temel ihtiyaçlarınız düzeyinde hayatınızın hani asgari konuları üzerinde bir yeniden böyle planlama, yeniden karıştırma, altını kısma, açma duruma göre, konuya göre Böyle bir darboğaz ama onu karıştırarak yani çıkacaksınız o darboğazdan. Hanede bir kalabalık, güzel bir kalabalık görünüyor. Bir yerden gelen bir kişi var, diğer taraftan gelen 4-5 kişi var. Ortada etrafınızda toplanmışlar, bir güzel kutlama sanki böyle bir hani güzel bir şey için bir araya gelinmiş. Böyle bir yalnız bir kişide bayrak var. O kalabalığın altında çıkmış. Fakat simsiyah, hanenizin içinde bir figür. Yani kaldırdığı bayrak da siyah, kendisi de siyah. Sanki hani hanenizde bir şey kutlanıyor. Herkes çok mutlu, bütün aile bir araya toplanmış ama ailede bir kişi bu durumdan mutsuz, içten içe böyle isyan ediyor bu duruma. Hani bayram günü toplanmışsınız da birisi bayram nedir yahu der gibi böyle siyah bir bayrak açmış, bir isyan bayrağı, bir böyle o neşeyi, o şeyi dağıtma, hani sanki sevinecek gün mü, bayram edecek gün mü bu, kutlanacak gün mü gibisinden bir tavır içinde bir sıkıntılı görünen bir kişi var hanede. Bir iş görüşmeniz olabilir, böyle aile çevresinde veya mahalleden, böyle komşu çevresinden tanıdığınız bir insanla bir iş bağlantınız olabilir. Sizin bir işe girmenize ön ayak olabilir. Onun vesilesiyle duyduğunuz bir iş olabilir. Kendi başınıza yapacağınız bir şey olsa bile. Böyle haneye biraz yakın görünen bir kişiyle bir iş görüşmeniz var. Güzel, kısmetli bir iş olarak görünüyor. Sizin yolunuzu açacak bir iş. Evet, yine böyle iki dağın sıra dağlar olur ya, böyle ikili bir dağın ardından gelen yine iki kişi görünüyor. Fincanda da çıkmıştı böyle dağlık kayalık bir yerden gelen iki kişi. Burada da böyle sıra dağ şeklinde çıkmış iki tane dağ ve henüz iki dağın ardında görünen iki figür, sade böyle başları sanki belirmiş oradan geliyorlar. Yine önlerinde yokuş, aynı fincandaki şeyi tamamlar bir sembol var, böyle uzaktan gelen iki kişi, inşallah diyelim yolları açık olsun, tez gelsinler çünkü size aydınlık getirecek yani bu gelmelerini istediğiniz iki kişi. Aile büyüklerinizden biriyle bir tartışma yaşayabilirsiniz. Babanızla, dedenizle veya büyük abinizle, böyle hani sizden büyükçe birisiyle bir sorun yaşayabilirsiniz. Ondan böyle bir konuda haksız yere hani üstünüze gelebilir, azar işitebilirsiniz, haksız bir eleştirisine maruz kalabilirsiniz. Bununla ilgili de karşılık vereceksiniz. Yani savunacaksınız kendinizi. Bu nedenle doğacak bir tartışma görünüyor. N harfi isminde şurada N harfi olan birisi var ve bu kişi bir topuklu ayakkabının ardında duruyor. Topuklu ayakkabı çok yüksek topuklu. Bakın şöyle görüyor musunuz?
Şurada yani alabildiğine upuzun bir topuk şöyle. Hemen arkasında bir insan ve N harfi. Yani N harfiyle bu kişinin adında veya durumun adında bir yükselme, makam, mevki, hani bir konuda ilerlemeniz, yükselmenizle ilgili olabilir o N harfi. Veya ona vesile olacak kişinin adında olabilir. İkisi de çok aydınlık çıkmış. N harfi de topuklu ayakkabıda ve ayakkabı hanenize giriyor. Bu o yüzden şöyle de olabilir. İsminde N harfi olan ve makamı mevkisi yüksek bir kişi hanenize geliyor olabilir. Bu haneye dahil oluyor, ailenize dahil oluyor. Şey gibi böyle daha ziyade iş ilişkisi için evlilikler falan yapılır ya, hani büyük bir şirketin sahibi çocuğunu yine başka bir büyük şirketin sahibinin çocuğuyla evlendirir falan. Bu tarz bir şey gibi böyle sanki bir hani işle bağlantılı bir akrabalık bağı, böyle bir şey de gündeme geliyor olabilir. Evet canlarım benim, bu kadar falınız. Başka bir videoda yine görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.